Hepinize selamlar değerli dostlar. Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün 23 Temmuz Cumartesi gününün maç tahminlerinde bulunacağız. Biraz kalabalık bir bültenimiz var. Onların arasından sizlere seçtiğimiz maçlar var. Onları sizlere aktaracağız. Analizlerini ve tahminlerini. Aynı zamanda bir tane kuponumuz olacak. Kuponumuzu sizlere aktaracağız. Devamında ise bir tane de skor soracağımız bir maç olacak sizlere ekstradan. Bu maçın skorunu da yorumlar kısmına yazacaksınız. Skor tahminlerinizi yorumlar kısmına yazarsanız bilen arkadaşımızı Telegram VIP grubumuza alacağız. Onun da skorunu yorumlar kısmına yazmayı unutmayın dostlar. O şekildeydi. Ve şunu söyleyeceğim değerli dostlar. Şimdi bu maçların mesela Almanya Bundesliga ilk haftayı oynadı geçtiğimiz hafta. Bu ikinci haftası. İşte Belçika'dan maçımız var. Daha ilk haftası. Ondan sonrasında Rusya yine ikinci haftası. Avusturya ilk haftası gibi gibi. Yani bu maçlara abanmadan kasanızı şuursuzca yüklü miktarlar basmayın. Yani ya atıyorum baktığınız A takımıyla B takımı maç yapıyor. A takımı zaten baya baya iyi deyip de yüklenmeyin. Zenit maçında olduğu gibi. Sizi üzmeyecek miktarlarla oynayın. Minimum kasalarla oynayın. Çok maç var zaten. Fazla oynarız, fazla kazanırız. Ama öyle gidip de ya ben rollingimi şimdi yapayım ya da ne bileyim buna böyle atayım diye yapmayın. Hepsinin zamanı var. Yavaş yavaş alıştıracağız. Yavaş yavaş alıştıracağız. Ligler zaten başladı. Şurada 10-15 gün içerisinde her şey yerine oturmuş olur. Onu belirtelim. Biz WhatsApp grubumuzda da yine aynı bu şekilde yapıyoruz. WhatsApp grubumuzla ilgili bilgi almak isterseniz yorumlar kısmından WhatsApp yazarsanız ben size geri dönüş yapacağım. Onu söyleyeyim değerli dostlar. Aynı zamanda kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bunlar bizim için değerli ve önemli şeyler. Soru ve görüşleriniz varsa veya saygı çerçevesi içerisinde eleştirileriniz varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Kanalımıza desteklerinden dolayı da Boji Token'a teşekkür ediyoruz diyerek hemen maçlarımıza başlayalım. Belçika Ligi başlıyor. Charleroi Eupen'i ağırlıyor değerli dostlar kendi evinde. Şimdi burada şöyle bir durum var. Kuponumuzun da ilk maçı olacak bu arada, onu söyleyeyim. Yani Charleroi zaten güzel bir ekip. Yani böyle daha Eupen'e göre daha iyi. Eupen geçtiğimiz sene zorlandı. Bayağı bir zorlandı ligde kalabilmek için. Ama şöyle söyleyeyim. Ben burada 2 gol barajının aşılacağını düşünüyorum. Yani 2.5 üste gideceğini düşünüyorum maçın. Bunun da oranı 1.52 idi. Bunu bu şekilde değerlendirebilirsiniz. 1.52 orandan 2.5 üst yazdık biz bu karşılaşmaya. Kortrijk kendi evinde Leuven'i ağırlıyordu bir sonraki karşılaşmamız. Burada da şöyle bir durum var. Şimdi Kortrijk, Leuven hemen hemen birbirlerine denk takımlar. Baktığımızda böyle yani çok arada aman aman bir fark yok. Kortrijk kendi evinde olduğu için biraz daha avantajlı olabilir ama Leuven de hızlı başlayacaktır diye düşünüyorum lige. Hani en azından bir heyecan var, bir sevinç var, heves var. Karşı gol varın oranı 1.40'tı.
Bunu değerlendireceğiz. Bunu alacağız. Bir de şunu söyleyeceğim. Biliyorsunuz Avrupa'da iklim şartları çok zor şu anda. Yani hiç tarihte görmediği sıcaklıkları görüyor bazı ülkeler. Onlara da dikkat etmenizi tavsiye ederim sabah maçlarında. Belki bu yüzden maçlar bile ertelenebilir. O yüzden onlara da dikkat etmenizi öneriyorum. Kortrijk Leuven maçına karşı gol var diyoruz. Zulte Waregem Seraing karşılaşmasına geçiyoruz. Belçika'dan 3. maçımıza. Bu karşılaşmaya da 2.5 üst yazdık. Zulte Waregem şöyle söyleyeyim. Atıp yemeyi seven bir ekipti. Geçtiğimiz sene, ondan önceki sene, ondan önceki sene bıraktığımız gibidir diye düşünüyorum. Seraing de lige hızlı başlayan ekiplerden bir tanesiydi geçtiğimiz sene. Ve devamında da oyun anlamı, oyun planları güzel. Gol atmayı da seven, gol yemeyi de kendine mecburen sevdiren bir takım, bir ekip. Seraing 2.5 üstün oranı 1.52 idi. Bunu da bu şekilde değerlendirdik. Rusya'dan iki karşılaşma aldık. CSKA Moskova Soçi'yi ağırlıyor. Kendi evinde. Soçi güzel bir ekip. Disiplinli bir ekip ve yani böyle kendini bozmaya çalışmayan, oyun sistemi neyse onu oynayan, şımarmayan bir ekip. Biz burada karşı gol varına gittik. Soçi CSKA deplasmanında büyük ihtimalle gol atar. Büyük ihtimalle de ilk golü atar. Bunun karşı gol varını alacağız. 1.53 orandan onu belirtelim. Krasnodar Spartak Moskova karşılaşması vardı değerli dostlar. Yine aynı şekilde karşı gol varına değindik. Neden karşı gol varına değindik? Krasnodar da biliyorsunuz geçtiğimiz hafta zaten zar zor. Yani yoksa neredeyse yeniliyordu enteresan bir şekilde. Bize size skorunu sormuştuk onun. Moskova'nın da bu deplasmanda gol bulacağını düşünüyoruz. Özellikle de kanat hücumlarını daha iyi kullanırlarsa bir gol değil iki gol daha bulabilirler. Çünkü yetenekli oyuncular var o konuda. Bunun da karşı gol varını yazdık 1.49 oranla. Almanya Bundesliga 2. liginden iki tane karşılaşmamız vardı. Heidenheim Braunschweig ağırlıyordu değerli dostlar kendi evinde. Şimdi Heidenheim geçtiğimiz hafta 1-0 kazandı deplasmanda. Çok da güzel futbol oynadılar. Ev sahibi her ne kadar o pozisyonları harcasa da Heidenheim etkili pozisyonlara geliyordu. Onu söyleyeyim. Braunschweig ise kendi evinde 2-0 mağlup oldu. Ama şunu söyleyeceğim. Hamburg gerçekten büyük bir sürprize kazandı o maçta. Yani o maçın tabeladaki yazan skoruyla maç içindeki şey çok farklıydı. Çünkü Braunschweig özellikle ilk yarıda kesin atması lazım. Yani öyle bir futbol oynuyor. Çok güzel futbol oynuyorlardı. Şanssızlıklarına denk geldi diyelim. Bu maç özelinde deplasman 0-5 üstü açmışlar 1.35 orandan. Ben Braunschweig bu şeyde deplasmanda Heidenheim'e karşı en az minimum bir gol olsa da bulacağını düşünüyorum. Deplasman 0-5 üst diyoruz buna 1.35 orandan. 1.52 orandan da Charleroi Eupen karşılaşmasının 2.5 üstünü alıyoruz. Bunların totali 2.03 oran yapar. 2 oran diyelim biz ona. 2 oranlık videomuzun ideal kuponu çok fazla abanmadan eğer sizin de aklınıza yatıyorsa değerlendirebilirsiniz. Onu belirteyim. Abanmama sebebimiz de yeni başlayan ligler olduğu için. Avusturya'ya geçiyoruz. Lask Klagenfurt'u ağırlıyor değerli dostlar. Şimdi Klagenfurt da güzel ekip, yani geçtiğimiz senelerden sevdiğimiz. Lask da öyle. Lask biraz lige başlarken hani genelde sezonlarda böyle yapıyor, tutukluk yapıyor başlarken ama sonrasında açılan bir ekip. Ama biz burada şöyle bir şey yakaladık. Ne golüne gideceğiz, ne tarafına gideceğiz, neye gideceğiz? 8.5 üst kornerine gideceğiz. Açmışlar mıydı? Evet açmışlardı. Oranı neydi? 1.38'de 8.5 üst korneri çıkacağını düşünüyoruz. Hatta oran yakalayabilen olursa en çok korneri ilk yarıda ya da ilk korneri Lask gibi oranlar yakalayabilirseniz değerlendirebilirsiniz. Bizim de tercihimiz 8.5 üst korner olacak. Büyük ihtimalle Lask burada zaten 6-7 tanesini bize verecektir diye düşünüyorum bu kornerleri. Hemen bir sonraki karşılaşmamız yine aynı ligden Wolfsberger Sturm Graz karşılaşması. İnşallah Fenerbahçe Dinamo Kiev'i elerse Sturm Graz'la eşleşecek. Onları da eleyip bir üst tura daha çıkacaktır diye umut ediyoruz. Fenerbahçe'de 0-0'lık bir beraberlikle ayrıldı sahadan Kiev maçında. O maça da şöyle küçük bir yorum yapayım ben. Kendi yorumumu. Karşısında hazır olmayan bir takım var ama Kiev hazır olmayan bir takım. Ama şöyle bir durum var. Fenerbahçe'de tam hazır değil. Yani daha oyuncular birbirleriyle tam oynamamış. Belli bir pas organizasyonları vesaire yapılmadı oyunda ama şu baktığımız takdirde şunu söyleyebiliriz. Bir ışık veren bir şey var. Özellikle defansla orta sahada hücum oyuncularını da geliştirdikleri sürece daha büyük yerlere gelecektir diye düşünüyoruz Fenerbahçe'yi. Umarım Kiev'i de Kadıköy'de elerler. Sonrasında sıra gelir Sturm Graz'a. Biz gelelim Sturm Graz'a o Fenerbahçe gelmeden. Ne diyoruz bu maça? Karşı gol var diyoruz 1.46 orandan. Sebebi ise şu: hızlı başlayacaklarını düşünüyoruz her iki takımın da. Wolfsberger'in de Sturm Graz'ın da. Her iki takımın da birbirine gol atacağını düşünüyoruz. Aklımızdaki skor 2-1 ev sahibi galibiyeti. Wolfsberger'in Sturm Graz'ı en az 2-1 skorla yeneceğini düşünüyoruz. Ama bizim tercihimiz, ana tercihimiz karşı gol var olacak 1.46 orandan, bunu belirtelim. Hemen geçiyoruz Norveç'e. Norveç'te Rosenborg Tromsø karşılaşmasını aldık. Diğer maçları almadık, dokunmadık onlara. Sıkıntılı diye. Yani bu maç özelinde de karşılıklı gol vara gideceğini düşünüyoruz. 1.51 orandan Rosenborg Tromsø karşılaşmasına. Rosenborg son dönemlerdeki formundan çok çok uzak. Son yıllardaki ve son dönemlerdeki diyelim. Ama bu maç özelinde KG çıkacaktır diye düşünüyorum. 1.51 orandan. Maçta beklediğimiz taraf ise beraberlik, onu da belirtelim. Tampere HJK Helsinki'yi ağırlıyordu. Helsinki maçına biz Victoria Pilsen de kendi evinde oynadı. Victoria Pilsen 2-1 kazanır diye skor vermiştik WhatsApp grubumuza. Maç 2-1 bitti. <coughs> Kusura bakmayın. Ama 6 gün sonra tekrar maçı var HJK'nın Victoria Pilsen'le ve deplasmana gidecek. Burada zaten çok yoruldular kendi evlerinde, maçı izleyenler varsa. Deplasmanda da Victoria Pilsen kim olursa olsun karşısında, yani böyle Real'ler, City'ler, Bayern'ler dışında diyeyim, böyle hani o kalburüstü takımlar dışında örnek veriyorum. Bizim Galatasaraylar falan filan gitse çok yorarlar, onu belirteyim. Helsinki yorgun, yorulacak da büyük ihtimalle Avrupa'ya da önem verecektir diye düşünüyorum. Ama biz burada neyi alıyoruz? Ev sahibine gol oranı açmışlar. Ne açmışlar? 1.37.
Aynısını Helsinki'ye yapmışlardı Pilsen karşısında. Helsinki'nin de golü gelmişti aynı şekilde. Biz de burada Tampere'nin golünü alacağız. Ev sahibi 0.5 üstün oranı 1.37 idi. Bunu da bu şekilde değerlendirmek isterseniz alabilirsiniz. 23 Temmuz Cumartesi gününden sizlere 3, 5, 7, 10, 11 tane karşılaşmayı sunduk. Bir tane kuponumuzu verdik videomuzun içerisinde. Devamında şunu söyleyelim. Hemen skorumuzu soralım sizlere. Bu şu anda skorunu soracağım maçın skor tahminini yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Rusya Ligi'nden Orenburg Ural karşılaşması vardı değerli dostlar. Bu maçın skorunu yorumlar kısmına yazan ve bilen kardeşimiz, abimiz, ablamız her kimse Telegram VIP grubumuzu alacağız değerli dostlar. Açıklama yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Açıklama kısmında herkese açık Telegram VIP Telegram grubumuz bulunmakta. Özür diliyorum. Herkese açık Telegram grubumuz bulunmakta. Oradan aramıza gelip kuponlarımızdan, maçlarımızdan, bilgilendirmelerimizden faydalanabilirsiniz. 23 Temmuz'u bu şekilde noktalıyoruz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza ve programımıza desteklerinden dolayı da Boji Token'a tekrardan teşekkür ediyoruz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.